Arkadaşlar kanala hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Blogger eğitim serimizin 3. videosunu çekiyorum. 2 gündür video atmıyorum arkadaşlar. Özür dilerim. Şimdi atayım dedim. Atacağım zaten. Blogger eğitim setinden sonra YouTube eğitim setinde gelmesini istiyorsanız bu videoya ya like atın arkadaşlar, ya da yorumlardan yazın, ya da fikirleriniz varsa da yorumlardan yazabilirsiniz. Canlı yayın isteyenleriniz olursa yine arkadaşlar aşağıya yorumlara bekliyorum. Şimdi başlayalım. Burada temel diyor, başlık, açıklama, blog dili, bunlar kolay işler arkadaşlar. Burada yetişkinlere uygun içerik, yani yetişkinler için içerik üretiyorsanız, mesela Bitcoin ile ilgili yazılar yazıyorsunuz. Bunlar çocukların işi yok. O yüzden yaş onayını zorunlu kılıp uyarı da gösterebiliyorsunuz arkadaşlar. Arama motorlarında görünmesini istemiyorsanız blogunuzun, mesela TurkeyWEB video diyorum ben böyle. Biraz aşağı ineceğim. Yalnız biz bu siteyi yeni açtık ve bir tane yayın paylaştık diye en aşağıda gösteriyor ve 1 milyar sonuç bulmuş. Vazgeçtim. Bu şekilde arkadaşlar. Buradan özel alan adı ekleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunu dördüncü videomuzda şey yapacağım arkadaşlar. Göstereceğim. Dördüncü videomuzda. Burada HTTPS yönlendirmesi var arkadaşlar. Bunu kapattığınızda HTTP güvensiz olur siteniz. Bu böyle kalsın, güvenli olsun. Burada yönetici yazarlar, yazar daveti, daha fazla yazar daveti, okuyucu erişimleri falan var arkadaşlar. Burada gene yayınlar, ana sayfada gösterilecek yayın sayısı. Mesela 409. Bu şekilde arkadaşlar. Burada yine bir sürü yorumlar, e-posta, biçimlendirme, meta etiketler, bu şekilde şeyler yer alıyor arkadaşlar. Biz tema yüklediğimiz için sitemize, web sitemize tema yüklediğimiz için özel 404 sayfası hazırlayamayız arkadaşlar. Özel 404 sayfası hazırlayamayız arkadaşlar. Tarayıcılara dizin ekleme var arkadaşlar. Bunlar var. Özel ADS TXT içeriği. Şimdi bunu bir kapatalım. Bu şekilde yine bir sürü bir şey var arkadaşlar. Genel burada işte feedler falan. Neyse bu videomuz kısa oldu. Görüşürüz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Videoma like atıp kanala abone olursanız çok sevinirim. Görüşürüz. Bay bay.